Evet, merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün çevrenizdeki insanlar ıslık çalıyordur. Siz çalamıyor musunuz? İşte bugün onu öğreneceğiz. Öncelikle şöyle de ellerimizi iki parmağımızla, orta parmak ve işaret parmağımızla her iki elimizdeki orta parmak ve işaret parmağını böyle birleştirebilip de yapabiliriz. Böyle de çalabiliriz, böyle de çalabiliriz. Ama bunları tabii ki de ustalaştığınız zaman yapabilirsiniz. İlk öncelikle şöyle göstereyim. İki parmağınızı alıp da şöyle birleştiriyorsunuz. A gibi. Ve sonradan ağzınızı şöyle, dilinizi şöyle kaldırıp da anlatamayacağım buralara. Anlatayım şimdiden. Dudaklarınızı iyice kapatıyorsunuz ki hava yani daha iyi ses çıksın diye. Evet, şimdi deniyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Bakın ama bunu da yapmak için tabii bir iki gün falan üst üste deneyin böyle. Birkaç gün üst üste böyle. Arada bir böyle yapın. Bakın bir daha gösteriyorum. Şimdi bu parmakla göstereyim, işaret parmağını. Böyle yine A şeklinde yapıyorsunuz. Ve sonradan şöyle dilinizin altına şöyle. Evet, böyle. Bunu tek elle de çalabiliyoruz. Tek elle nasıl çalınıyor diyeceksiniz. Şöyle top <laughs> gibi yapıyorsunuz elinizi. Ve elinizi yine şuraya dilinizin altına koyuyorsunuz ve dilinizi üst dudağınızla üst işte şuraya ne ad deniliyorsa onu bilmiyorum. Biliyorum da şu an unuttum işte. Oraya değdiriyorsunuz dilinizin ucunu ve üflüyorsunuz. Ne kadar çok üflerseniz o kadar iyi ses çıkar. Evet, bu kadardı bugünkü videomuz. Dediğim gibi ne kadar çok üflerseniz o kadar çok ses çıkar. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basınız. Evet, bugünlük bu kadar. İyi günler.